Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. sekizinci sınıf Hız Yayınları Matematik Soru Bankası'ndan test seksen altıyı birlikte çözüyoruz. Aşağıda bir sinema salonunun oturma planı gösterilmiştir. Bu salonda film izleyen Sevim'in oturduğu koltukta S harfi yazılıdır. Buna göre Sevim'in oturduğu koltuğun numarası aşağıdakilerden hangisidir? Ya şimdi bak, S'nin olduğu konuma geleceğiz. Burada B yedi olduğunu görebiliriz. Yani S'ye baktığımızda şurada B ile burada da yedi ile kesiştiğini gördüğümüz için B yedidir. Yani bu kadar. Tamam, doğru cevap Bursa. Yukarıda kareli zemin üzerinde koordinat sisteminde hangi noktanın koordinatları üçe eksi ikidir? Şimdi şurada bakın bir, iki, üç var. Yani şurası üç. Şurası bir, iki. Burası iki, üçe iki. Şurası ise eksi bir, eksi iki. Bak burası üçe eksi iki. Yani D noktası apsisinin üç, ordinatının eksi iki olduğu, yani birinci bileşenin üç, ikinci bileşenin eksi iki olduğu noktadır. Bu noktanın koordinatları üçe eksi ikidir. O zaman doğru cevap Denizli olmalıdır. Birim kareli kağıt üzerinde yerleştirilmiş bir koordinat sisteminde K yedi eksi iki noktasının x eksenine uzaklığı kaç birimdir? Şimdi böyle durumlarda bir çizelim. Yani şöyle alalım, çizelim, tamam mı? Kendimizce çizelim. Bunu ya kabaca çizmeniz önemli. Neden önemli derseniz, şimdi şöyle bir durum var. Sizin bir x ekseniniz var. Sizin bir y ekseniniz var. yediye eksi ikiyi bulmak istiyorsunuz değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak burası yedi. Şimdi şurası eksi bir, eksi iki. Burası da eksi iki. yediye eksi iki noktası burası. K yediye eksi iki. Harika. Şimdi bunun x eksenine olan uzaklığı. X ekseni nerede? Bak burada. Yatayda. Uzaklığına bakacak olursak onun uzaklığı neresi? Onu da farklı renkle göstereyim. Bakın şurası. Yani şu x eksenine olan uzaklığıdır. Bu da kaç birim bakın? iki birim. Uzaklıkta eksi olmaz. X eksenine olan uzaklığı iki birimdir. Y eksenine olan uzaklığı sorulsaydı o da yedi birim olurdu. Bakın çünkü Y dikey olan oraya uzaklık yedi birim sayarsak. O zaman doğru cevap burada ikidir. Doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır. Aşağıda renkli kartlarda yazılı olan noktaların koordinat sisteminde bulundukları bölge arka yüzlerinde yazılıyor. Kartlar daha sonra ters çevrilip bulundukları bölgelerin numaralarına göre büyükten küçüğe, soldan sağa doğru sıralanıyor. Büyükten küçüğe, soldan sağa doğru sıralanıyor. Buna göre son durumda baştan üçüncü sırada bulunan kartın rengi hangisidir denilmiş. Şimdi hemen ben bunları kabaca koordinat sisteminde göstereceğim.
ikiye dokuz noktası. Bak şurası iki olsun, burası dokuz olsun. ikiye dokuz buradadır. Tamam mı? Yani bu birinci bölgededir. Bak bu bir de şöyle bir C harfi vardı hatırlarsanız. Biz buraya birinci bölge, buraya ikinci bölge, buraya üçüncü bölge, buraya dördüncü bölge diyorduk. Yani şöyle C gibi saat yönünün tersine gidiyordu arkadaşlar. Peki o zaman burası birinci bölge. Tamam. Buraya geldiğimizde eksi beş, eksi bir. Şimdi bak bu nerede? Şurası eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. Bak eksi beş burada. Eksi bir de burada. Yani tam şurası bak üçüncü bölgede. O zaman buna üçüncü bölge diyorum. dörde eksi iki. Yani ezberlemeye falan gerek yok. Yap böyle geç. Tertemiz. dörde eksi iki. dört nerede? Şurada bak. dört. Eksi iki nerede? Burada. O zaman o da buradadır. Dördüncü bölgededir. Tamam. Bu da halloldu. Eksi üçe bir. Şimdi bak şurası eksi üç olsun. Sallıyorum yani. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Eksi üçe bir. O da şuraya düşüyor. İkinci bölgeye düşüyor. Bak burası da bir, y'nin bir olduğu. O zaman bu da ikinci bölgededir. Şimdi büyükten küçüğe sıraladığımızda önce kim gelecek? Mavi gelecek. Dördüncü bölgede olduğu için, büyük olduğu için. Sonra üçüncü bölgede olan hangisi? Pembe. Pembe gelecek. Sonra e, ikinci bölgede olan yeşil gelecek. Sonra sarı gelecek. Şimdi üçüncü sırada olan hangisi? Yeşil. O zaman doğru cevabımız Denizli olmalıdır. M yedi artı A virgül iki B eksi dört noktası orijin olduğuna göre aşağıda verilen noktalardan hangisi koordinat sisteminde x ekseni üzerinde bulunur? Şimdi x ekseni üzerinde bulunması demek ne demek? X ekseni üzerindeyse y'sinin yani ikinci bileşeninin sıfır olması demek. Tamam. Şimdi burada sıfır olması gerekiyor. Orijinin olması için sıfıra sıfır olması gerekiyor. Yani burada a kesinlikle nedir? Eksi yedidir. Çünkü yedi ile eksi yediyi toplarsak sıfır yapar. B de ikidir. Neden? Çünkü iki kere iki dört. dörtten dört çıktı sıfırdır. Şimdi buna göre baktığımızda A'daki ikiye eksi yedi. Şimdi ikiye eksi yedi olmaz. Neden? Çünkü yani bu x ekseni üzerinde değil. Ama şuraya geldiğimizde mesela bakalım Bursa'ya gelelim. B iki, burası eksi yedi eksi yedi. Hayır, bu da olmaz. Bunu da eledik. Bu da gitti. Buraya geldiğimizde A eksi yedi. Burası dörtten iki çıktığında iki kaldı. Bu da olmaz. Sonra buraya geldiğimizde bak burası eksi yedi. B iki. ikiden iki çıktığında sıfır. Evet, eksi yediye sıfırı bu sefer görebildik. İkinci bileşen sıfır oldu. Doğru cevap o zaman Denizli olmalıdır. Bu kadar. Samet Bey kendi arazisinin krokisini birim kareli zemindeki koordinat sisteminin üzerine aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Buna göre aşağıdaki noktalardan hangisi krokide akarsu olarak belirtilen yerin üzerinde bulunur? Şimdi Akarsuda bulunuyor mu bulunmuyor mu ona bakacağız. üçe eksi üç. bir, iki, üç. Bak burası üç. Burası eksi bir, eksi iki, eksi üç. üçe eksi üç. Direkt bulundu mu? Bulundu. O zaman doğru cevap ne olmalıdır? Adana olmalıdır diyeceğiz. Hocam dörde sıfırı diğerlerinde bir gösterir misiniz? Gösteririm. Bak dörde sıfır şurası akarsuyun üzerine değil. Burası ikiye eksi bir. Şimdi bak ikiye eksi bir o da burada. O da değil. bire iki yani hiç alakası yok. O, o da şurası. Burası değil. Burası bire bir, burası bire iki. Yani hiç alakası yok. O yüzden doğru cevap Adana olmuş oldu. Okul bahçesinde oyun oynayan beş öğrencinin bulundukları köşe noktaları aşağıdaki birim kareli kağıt üzerinde gösterilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin bulunduğu nokta orijin kabul edildiğinde diğer öğrencilerin tamamı farklı bölgelerde bulunur. Şimdi ben Bülent ortada olduğu için Bülent'i bir deneyeyim, tamam mı? Bak buradan şöyle çizeyim. Böyle çizdim. Böyle çizdiğimde, Bülent'ten çizdiğimde hakikaten bura birinci bölge, bura ikinci bölge, bura üçüncü bölge, buruncu, bura dördüncü bölge oluyor mu? Oluyor. O zaman Bülent'tir. Doğru cevap Bursa'dır. Birim kareli zemin üzerindeki bir koordinat sisteminde yer alan K M doğru parçasının uç noktalarının koordinatları dörde bir ve eksi üçe birdir. Buna göre K M doğru parçası aşağıdaki noktalardan hangisine dört birim uzaklıktadır denilmiş. Şimdi bak bu tarz sorularda kesinlikle koordinat sistemini kabaca çizmemiz gerekiyor. Çünkü bunu çizmeliyiz ki rahatça yorumlayabilelim. Şimdi koordinat sistemini çiziyorum. Burada hop tamam. Şimdi bununla alakalı olarak öncelikle dörde biri bir gösterelim. Bak burası bir, iki, üç, dört. Burası da bir. dörde bir şurası arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burası bir de eksi üçe bir olması lazım. Oraya da bakalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi üçe bir. Bak burası. Şimdi onu da farklı renkte şöyle ben çizeceğim. Görünsün. Bak şu. Şu. Tek çizgi çizebiliyor muyuz? Bir saniye arkadaşlar. Bunu bir geri alayım. Tek çizgi çizmek istiyorum. Şöyle hop. Heh. Çizdim. Doğru parçası oldu. Şimdi bunun dört birim uzaklıkta, buna dört birim uzaklıkta olacak bir nokta arıyoruz. Şimdi ona bakalım. Bakalım. sıfıra eksi dört. Şimdi sıfıra eksi dört nerede arkadaşlar? sıfıra eksi dört bakın şöyle geldim. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Ya o beş birim uzaklıkta olur. Çünkü zaten burası bir, yani şurası bir de. E o zaman beş birim uzaklıkta olur. Bu olmaz. Eksi bire eksi beş. E arkadaşlar eksi bire eksi beş dediğimizde şimdi eksi bir burada.
Eksi beş de bu aşağıda olduğu için iyice uzaklaştırdık. O da, bu da olmaz. sıfıra beş. Bak şimdi sıfıra beş dediğimizde bir burada ya. iki, üç, dört, beş. sıfıra beş noktası burasıdır. Harbiden bakın şu aradaki mesafe dört birimdir. O zaman bu olmuştur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Ancak bunu böyle çizmek gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka çizelim. Kabaca böyle çizelim. Rahatlıkla görebileceğiz. Aşağıda koordinat sisteminde gösterilen A B C D dikdörtgensel bölgesinin alanı otuz birim karedir. Buna göre bu dikdörtgenin C köşesinin koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi şuraya baktığımızda üç, iki daha beş. O zaman burası altı olması lazım. Çünkü hani beş kere altıdan otuz ya. Burası altı olabilmesi için burası eksi bir ya. Burası ne olması gerekir? Eksi yedi olması gerekir. Çünkü hani altı birim olabilmesi için eksi yedi ile eksi bir arası altı birim. Uzunluk negatif olmuyor zaten. Pozitif uzunluk. Tamam. C köşesinin koordinatları toplamına geldiğimizde C köşesinin koordinatları eksi yediye eksi ikidir. Bakın birinci bileşen eksi yedi, ikinci bileşen eksi iki. Ve bunları topladığımızda eksi dokuzu elde ederiz. Doğru cevabımız Adana olmalıdır. Aşağıda verilen kareli zemin üzerindeki koordinat sisteminde bir karenin kenarlarından biri gösterilmiştir. Bu karenin köşe noktalarından birinin koordinatları aşağıdakilerden hangisi olamaz denilmiş. Şimdi bu kare nasıl çizilmiş olabilir? bir, iki, üç, dört birim olacak şekilde. Bak hemen ben bunu yine şu şekilde göstermek istiyorum. Bak aldım. Böyle çizilmiş olabilir bu. Tamam mı? Diğer tarafa da çizilmiş olabilir bu arada. Bakacağız şimdi. Efendim ikiye beş. Şimdi ikiye beş yani ikiye beş sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet burası ikiye beş. Bu oldu. Bu oldu. ikiye beş oldu. Yani şurası ikiye beş zaten. Bu olur. Şimdi olamazı soruyor. ikiye bir. Bak bu da olur. Bu da ikiye bir. Bu da oldu. Sonra eksi altıya bir. Eksi altıya bir dediğimizde artık bu tarafa geçmemiz gerekiyor. Bir de o taraftan çizelim. Farklı renkte olacak şekilde çizelim hatta onu. Bir saniye. Hop. Çizgimi alıyorum. Evet. Şimdi diğer taraftan çiziyorum. Bak böyle aldım. Şöyle çiziyorum. Çünkü diğer taraftan da çizilmiş olabilir. Şimdi buna baktığımızda şurası eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. Eksi altıya bir doğru mu? Doğru. Yani burası eksi altıya bir. Bu da oldu. Hangisi olamadı? Eksi yediye beş olamadı. Doğru cevap Denizli olmalıdır. Ortak elemanların oluşturduğu kümeye kesişim kümesi denir ve böyle kesişim sembolüyle gösterilir. Aşağıda A ve B kümesinin elemanları Venn şemasıyla gösterilmiştir. A kesişim B kümesinin elemanlarından ikisi seçilerek biri X, diğeri Y bileşeni olacak biçimde bir K noktasının koordinatları belirleniyor. Koordinat sisteminde dördüncü bölgede olduğu bilinen K noktasının X ve Y bileşenleri farkı en fazla kaçtır? Şimdi bir kere önce kesişimi belirleyelim. Kesişimi belirleyelim. Ne var burada? Bak ikisinde de ortak olan üç var mı? Var. beş var mı? Yok. sekiz var mı? Evet var. Bak sekiz var.
Tamam mı? Eksi bir var mı? Hayır. Eksi altı var mı? Evet. Kesişimde bak bunlar var. dokuz var mı? Evet. beş var mı? Hayır. yedi ve on bir de yok. O zaman kesişimin elemanları ne olmuş oldu? Eksi altı oldu. Bak yazıyorum şöyle. üç oldu. sekiz oldu. dokuz oldu. Şimdi nerede olmasını istiyoruz? Dördüncü bölgede olmasını istiyoruz. Dördüncü bölgede x'imiz ne olması gerekiyor? Pozitif olması gerekiyor. Peki y'miz ne olması gerekiyor? Negatif olması gerekiyor. O zaman biz ne diyebiliriz? Burası dokuz olsun. Tamam mı? En fazla dokuz olsun. Burası da eksi altı olsun. O zaman aradaki fark dokuzdan eksi altıyı çıkarırsak en fazla kaç olmuş olur? on beş olmuş olur. Doğru cevap Bursa'dır. Şurayı biraz anlamak biraz böyle hakikaten düşündürüyor. Doğru, haklısın. Ancak hani burada önce bir kesişim bir yazayım. Adım adım yani. Hemen birden sonuca odaklı değil de yani adım adım. Yani bunu tamam bir yazdık. Yani dördüncü bölgede olması için şöyle olması lazım. Tamam. Ee, fark soruluyor. dokuza eksi. Niye dokuza eksi altı seçtiniz? Fazla olsun diye. Mesela üçe eksi altı seçsem o zaman fazla olmuyor yani. Yani aradaki farkın da fazla olmasını. O x y bileşenleri dediğimizde mesela burası dokuza eksi altı noktası ya. Birinci ve ikinci bileşen arasındaki farkın en fazla olduğu yer dokuza eksi altıdır. O yüzden doğru cevap Bursa olmuştur. Koordinat sisteminde P R S ikizkenar üçgeninin P ve R köşelerinin koordinatları sırasıyla eksi üçe sıfır ve ikiye sıfırdır. Buna göre bu üçgenin S köşesinin koordinatları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ya böyle durumlarda muhakkak ben e, şunu çizmek istiyorum. Yani koordinat sistemini çizmek istiyorum. Çünkü koordinat sistemini çizdiğimizde net olarak bunu gösterme şansına sahibiz. Ee, zaten hani bu tarz sorularda gidip de ya ben burada hani aklımdan bunları, hayır. Yani bu çok doğru bir yöntem olmuyor açıkçası. Hatta hiç doğru bir <laughs> yöntem olmuyor açıkçası. Eksi üçe sıfır. Bak şimdi eksi üçe sıfır nerede? Burası eksi bir, burası eksi iki, burası eksi üç. Burası eksi üçe sıfır noktasını gel gösterelim. Onu da hatta farklı renkte yapacağım şöyle. Burası bak. Burası P noktası. Burası P noktası. Tamam. R de ikiye sıfır. Şimdi iki nerede? Bak bunu da kırmızıyla yine göstereyim. bir, iki. Bak iki de burada. Şimdi orası da R olsun. Tamam mı? Burası da R olsun. Şimdi S'nin koordinatları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir de P R S ikizkenar üçgen olmasını istiyoruz. İkizkenar üçgen olmasını istiyoruz. Tamam bakalım. Eksi üçe iki. Şimdi eksi üçe iki dediğimizde x'i eksi üç, y'si iki olan yer burası. Nasıl olacak arkadaşlar? Böyle bir şey mesela şuraya koydun eksi üçe iki. Nasıl bir ikizkenar elde edebilirsin? Yani mümkün değil ya. Böyle bir şey olmaz yani. Tamam mı?
sıfıra eksi beş. Şimdi sıfıra eksi beş nerede? Burada. Sen şimdi bunu böyle çizdiğinde nasıl olacak? Yani eksi beşi buraya, buraya gelecek ya. Nasıl olacak yani? Bu tarafla bu taraf zaten eşit değil. Yani böyle bir şey yine mümkün olmaz. beşe eksi üç. Şimdi bak beş burada, eksi üç burada. Yani nasıl böyle bir şey olacak? Yani bu da mümkün değil. ikiye eksi beş. Şimdi bak gel onu çizelim. ikiye eksi beş nerede? Bak buradan geldin. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. ikiye eksi beş burada. Burası da S olsun. Şimdi onları birleştirdiğimde var ya ne oluyor biliyor musun? Bak onu hatta ben sana şöyle düz çizgiyle göstereyim. Şurası beş birim. Doğru mu? Burası da beş birim. Bak burası da beş birim. Benim çizime aldanma ha bu arada. E o zaman al sana ikizkenar bir üçgen oldu mu? Oldu. O zaman doğru cevap Denizli olmalıdır. Bak bu tarz soruda çizdin. Zaten olmayan kendini çok belli eder. Hani oradan direkt zaten olana geçiş yapabiliyoruz diyebilirim. Bir video dersinde burada sonuna geldik. Bir dahaki video derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.